Çanakkale'yi gezdin ya, Aynalı Çarşı'yı gezdin.
Evet, evet.
Şehitlikleri gezdin ya dedem benim oğla da çat, turk, tart, yalanla deli silahıyla. Hepsinde de silah yokmuş. 255 bin kişi. Ben sana mı anlataraktan ağladım arabanın içinde sana anlattım.
Olabilir.
Çanakkale'ye giriyoruz yavrularım dedim. İşte bu Çanakkale öyle basit bir Çanakkale değil. Bu Çanakkale'de 255 bin şehidimiz, ecdadımız bu Çanakkale'de çarpıştı ve toprakların üstünden kanlar böyle yağmur seli gibi aktı, akmış. 255 bin kişi. Gazze'de daha 50 bin kişi, 55 bin kişi. Orada 255 bin kişi. O kafirin hepsi yumaleşmişler. Türkiye'yi alacağız. Öbürü demiş ben alacağım. Öbürü demiş sen alacaksın. Conk Bayırı falan var orada. İşte gördük yani çıktık. O Conk Bayırı'ndaki şehitlikleri gördük değil mi? Akşamüstü namaz kılarken bir fare çıktı abin.
Hı hı.
Şöyle bir baktı. Şöyle, şöyle bir etti biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Ben namaz kıldırıyorum. Emine Halil Ahmet de Ahmet Kamet et dedim. Allahu Ekber, Allahu Ekber dedi.
Ezan okuyor. Ezan.
Ezan okudu. <laughs> Kamet getirecek.
Tabii öyle. Bu ne diyor lan dedim.
<laughs> Eyvah.
Baktım tabyanın üstündeyim ben de.
Hı hı.
Tabyanın üstündeyim. Yanı başımda da fareymiş. Bak hele. O da kulakları şöyle dikmiş.
Seni seyrediyor.
Ah benim İbrahim burada bir olsaydı bunu mu görseydi dedim. O da o kulakları şöyle diyor bak fare yanı başımdaymış.
Sever.
Ben şöyle baktım orada hiç bozuntuya vermedim. Ahmet de etti, şeytanlaştı galiba orada gıcık kaptı. Gıcık kaptı. Öbürü de çekiyor boyuna.
Yok.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Namaz kılacaksınız ya o anda. O da orada onu görüyor. O secde yapılacak falan. O da orada gezecek.
Onu, onun çık, onun çıktığı yere ben kafamı koyuyorum.
Onun telaşında Ahmet.
Namaz kıldırıyorum. Akşam namazını kıldırıyorum.
Ha,
O karanlıkta.
yani.
Da oralarda benim didem, o güzel didem benim. Oralarda o askerliğine yetişen diyerekten uğraşıyor. O yoksulluklar içerisinde.
Kaç sene askerlik etmiş baba?
Para, para falan 18 sene.
9 sene bir, 9 sene bir değil mi?
Ya parça kesek 5, 4 sene bir 5 sene bir amcam nenemin üzerindeymiş. Birinde geldiğinde 8 yaşına girmiş.
Hı hı.
Nene, amcam, veli amcam. Yani nenemi de köyde isteyenlere bir talip olanlar olmuş. 8 seneden sonra bunun kocası gelecek dedi. Mektup yok, telefon yok.
Haber yok. Sözü de vermişler karşı tarafa.
Ço- çocuk var mıydı?
Buyur.
Çocuk var mıydı ilk 8 senede?
İşte 8 sene nenemin üzerindeymişim işte dedem giderken askerin birine seferberlik, Alaman Harbi, Çanakkale Savaşı bunlara hep geliyor gidiyor.
Hı hı.
Geliyor gidiyor.
Geliyor gidiyor. Hı hı.
Biraz duruyor, 3 ay duruyor çağırıyorlar. 4 ay duruyor çağırıyorlar.
Hmm.
Hangi Balkan Savaşları,
En son
Balkan Savaşı.
Kurtuluş Savaşı hepsine.
Bu
en son ne, en uzun ne kadar kalıyor da herkes ümidi kesiyor?
Tabii mısın?
işte geldiğinde kaldığında diyelim ki 2 sene duruyor, bir sene duruyor ama Alaman Harbi patlak veriyor.
Hı hı.
Alaman Harbi patlak verdiği için Hüseyin Onbaşı'yı çağırın diyorlar. Köye hemen haber gidiyor. Hüseyin Onbaşı'yı çağırın. Yani seferberlik hadi.
Hı hı.
Seferberlik. Yürü bakalım. Nereye? Çanakkale'ye. O güzel insan var ya, o güzel insan. Bal Mahmut'ta iniyor trenden, Bal Mahmut'ta.
Hı hı.
Trenden iniyor birine köye geldiğinde savaşı bitiriyor geliyor. O Boyalı'dan Haramı'da dedemin tarlaları vardı, vardır.
Onun başını anlat baba. Ta neydi? Kuturamare'den şeyle gemiyle Yemen'den işte.
O Kütürambare arasında bunun.
Ha.
Bu savaşların arasında. O savaşlardan sonra
İki arkadaş Antalya'ya kaçırmış o gemici de oradan anlat sen.
o
Esir düştüğünden anlat.
geldiğinde işte dediğim gibi o savaşın birinde tekrar geldiğinde köye gelirken o tarlalarda çift süren biri varmış. Çift süren.
Hı hı.
La Ali dayı, Mali dayı diyor dedem. Bakıyor ki korkuyor bir de çift süren adam. Kim lan bu?
Hı hı.
Bejmuda gibi diyor. Üst başı yırtık. Murad'ın kaçak şey, hacıyı biz kaybettik. O gibi geliyor adam. Bir baksa ki Hüseyin Onbaşı. Lan Hüseyin Onbaşı yanlış görmüyorsun değil mi? Sensin diyor. Benim la Hüseyin dayı bilemedin mi diyor falan. Bildim gelen bir kaçak sargı diyor. Geliyor dedem oraya kaçak dedi mi deli oluyor dedem. O tütünün yüzünden, o sigaranın yüzünden dizini kestirdi.
Hadi ya.
Gangarana kardı baş parmağından taşları ölçerin.
Hüseyin de öyle miydi?
Karara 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 karara.
Bir bacağı yok muydu?
18 sene sen askerlik et.
Ya doktor yok, tekbir yok o günlerde.
18 sene de sigara içme. <laughs> Bunlar olmayacak işte.
Ondan sonra hırsını sigaradan alıyor da diyeceğim böylelikle hem tütünü içiriyor dedim hem de diyor ki La Hüseyin Onbaşı başın sağ olsun annen de vefat etti diyor. Ha diyor. Annen de vefat etti diyor. Orada bir ciğerleri kopuyor. Bir ağlıyor falan. Orada iki üç tütün içi sarıyorlar, içiyorlar falan geliyor.
Bir tane daha Alman Harbi'ne gittiğinde, Alman Harbi'ne, Balkan Savaşı'na gittiğinde, vallahi aynı yerden bir tane daha çıkarken orada bir başkası da yine öne çift sürüyormuşmuş. Yoldan, oranın bir patika yolu var. Tezekli Yayla'da. O da öne bağırıyor falan. Dedem tütün arıyor, kaçak arıyor. Onun derdi başka sigaralar kesmiyor onu.
Hı hı.
Onu çekti minen,
Hı hı.
Yani.
onu çekti minen damarları iyice doyuyor şey, nikotine.
Hı hı. Hı hı.
Nikotin dolduruyor kafayı. Ondan da sigarayı içiyor, ediyor falan. Zaten de içi bilmiş. Bu da bir başka bir şey mi diyecek diyor. Vallahi o da diyor ki Hüseyin Onbaşı başın sağ olsun diyor. Nasıl olsa duyacaksın diyor. Bu ben vefat etti diyor.
Hı hı.
Savaşın birinden dönüşte, anladın değil mi orasını?
Hı hı.
Annen vefat etti diyorlar.
Diğerinde de babam vefat etti.
Diğerinde de baban vefat etti diyorlar.
Hiç göremeden haberi geliyor.
En sonunda geldiğinde gele gide gele gide ninem 8 yaşında hamile kaldığında amcama gidiyor Balkan Harbi'ne. Tam 8 sene dedemden haber yok.
Hı hı.
Harpte. Hüseyin Onbaşı gelmeye herhalde diyorlar. Hacı Hasan'ın şerifi verelim birine diyorlar. Nineme Hacı Hasan'ın şerif derlerdi. Birine verelim diyorlar. Neticede ninem gönüllü gönülsüz söz kesiyor falan. Kesiliyor verelim diyorlar ya. Bir gidiyor ya burnu bu karekten yazık. Yani öne de burnu, öne de burnu vardı yazık ninemin.
İtiraz etme hakkı yok. Şansı yok.
Şöyle bayağı büyükçe Osman dedemin de burnu büyüğüydü. Şerif ninemin de burnu uzunudu büyüğüydü. Falan böyle burnu falan kıvırıyor, büzülerek ocağa gidiyor, bir ahıra gidiyor. Telaşesinden ne ettiğini bilmiyor falan.
Hı hı.
Sözü kesmişler, 2-3 gün olmuşlar keseli. Didem bir gün yayladan ezan karanlığında, Esra'da bunun filmi vardır. Orada ben film çekiyorum bizim kapının önünde. Esra boyuna çekiyor filmi. Ben işte şuradan diyorum Esra bak.
Hı hı.
Şurası Hacı Kadım deriz biz.
Hı hı.
Beşiktaş deriz. Bizim kapının önünden. Ezanda dedem buradan karanlıkta pejmude bir elbiselerinden gelirken bizim cam kapımızın önünde de şöyle bilek gibi su akan çeşme vardı. Ninem de omzunu çekerekten telaşesini dağıtmaya, çeşmeye su doldurmaya gidiyor.
Hı hı.
Çeşmede su doldururken bir başına yemişmiş ninem destiyle. Gidiyor. Şöyle bir baksa ki ninemin hal ve hareketlerinden, omzunu çekişinden veya hareket, tam ezan yüşerikliği işte. O arada Hacı Hasan-ı Şerif niye diyorsun diyor. Bir baksa ki dedem. Vay, sözü de kesilmiş. 3 gün sonra başka bir adama gidiyor hocaya.
Vıı diyor, hemen ninem desteği bir bırakıyor. Koşarak sevincinden mi ağladığından mı ağlayaraktan şeye, evine giriyor. Hemen çeşmenin karşısı dedemin eviydi. Orada hemen 3-4 metre o çeşmenin He?
E, Hüseyin dede orada kaldı. Hüseyin dede orada kaldı.
Dedem de eve doğru geliyor gari canım.
He, o da geliyor.
Oradan peşmude bir şekilde yayan ezanda köye geliyormuş anca.
He. Hmm.
Ninemi çeşmede yakalıyor. Yakalıyor ya.
Anlıyor ama orada değil mi?
Yürürken daha Hacı Hasan'ın Şerif ne diyorsun diyor. Vıı diyor, hiçbir şey diyemiyor. İyiyim iyiyim falan da demiyor. Elindeki desteği suyla bırakıveriyor yere. Tark desti,
Kaç senenin sonunda bu? 9 muydu?
desti kırılıyor 8 sene işte.
9, 9, 8.
8 seneden sonra. Sözü vermişler, ninemi başkasına veriyorlar. Ninem başkasına söz veriyor.
Çocuğu
Ha, gözü falan o verecekleri yerde değil. Dedemin telaşesi zaten. Sevincinden hem ağlıyor hem eve koşuyor.
bir de
Hı hı.
Hem desteği kırıyor.
Velemmim de 8 yaşına giriyor değil mi?
8 yaşına giriyor Velemmim.
Yani hamile olaraktan hamileyken şeye gidiyor.
O arada yanında.
Balkan Savaşı'na gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
8 senenin sonrasında 9. seneye doğru evrildiğinde şey yapıyor işte, geliyor yani.
Hı hı.
Çocuk 8 yaşında daha görmemiş.
Ben bazen bunları pazarda tipi tutmaya başladığı zaman korkmayın lan, biraz sonra açacak hava. Ben 18 sene askerlik eden dedenin torunuyum. Hiç korkmak aklıma gelmiyor benim derdim.
Evet.
Falan gülürlerdi. Ateş Mehmet bir yandan bağırdı. Kurt dumanlı günü sever. Lekinizi alın bugün derdi. Orada öyle bağırıyordu.
<laughs>
Ateş Mehmet. Ben hemen o öne çoğu boyu yetişmezdi. Seyredenlerin duymazdı. Ben hemen Ateş Mehmet'in altına kasayı koydum. Bir kasanın üstüne çıkarıyordum. Bağırıydı, bağırıydı falan. Gelmeyenler otursun evde anasının koynunda, şey karısının yanında otursun da katma yesinler. Biz lekimizi alacağız bugün derdi falan. <clears throat> Öyle tabii
Yani sattığı şeyler de öyle <laughs> yani
maceraydı fakat çok iyi bir adamdı. Ondan sonra da hemen oradan inerdi. Ciddiyetini hiç bozmadan kasadan aşağıya inerdi. Şöyle bir şişesi vardı, 1,5 kiloluk. Şişe, bayağı cam şişe.
pekmez.
Gazete sarılı üstünde. Mantarıydı. Ağzında da mantar var. Kapak falan o zaman.
Millet onu şarap içiyor falan zanneder değil mi?
Ha, ha?
<laughs> Şarap içiyor et diğer diyerekten.
Aynı valla dediklerini dulağımla duydum.
Lan bu da şarap içiyor falan. Halbuki pekmez içiyor.
Mantarını şöyle, mantarı çıkarıyordu şöyle. Aynı onun şarap mantarı gibi bir şey. Şarap şişesi zaten o şişeler.
Evet.
Ama yıkaya yıkaya temizlemiş o. Bekmez. Üzüm bekmezi. Hava soğuk ya.
Hı hı. Kanını, kanını istiyor.
Adam ondan ısınıyor.
Şöyle bir dedi. Bardağı falan uyup da içme yok. Lıkıdık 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 lıkıdık. İndiriydi, mantarı bastırıydı.
Millet konyak içiyor zannediyor.
Gazeteye sor. Ya utanmıyordu. Bugün cuma lan şu adama bir bak.
<laughs>
Yaşından başından da utanmıyor diyenler olurdu.
Günahını alma. O içki falan diye o adam dört dörtlük adam. O bekmez içiyor, üşüyor da yere oturuyor adam.
Pekmez için.
Ekmeğinin içinde derdim.
Yani.
Yere oturuyor, dedete satacak, bitileci satacak.
Evet.
Bu dediğin adamı ben biliyorum. Tam 45 sene öncesini anlatıyor. 50 sene öncesini anlatıyor dede.
O adam.
Hı hı.
Ben de 45 sene öncesini hatırlıyorum yani.
Bitileci satıyor o adam.
Şeye gelelim baba. Ninem eve gidiyor ninem.
En son ninemle karşılaştılar Hüseyin dedeyle.
Nenem eve girdiği zaman
Ninenin ismi ne? Hı,
Şerif, Şerife.
Şerif, Şerif, senin ismin, babaannenin ismi, anneannenin ismi.
o kadar çok uzuyor yani.
Şerifler eskiden çoğudu.
Çok.
Ondan sonra dedem şerefinen, ihtişamlı bir şekilde evine giriyor.
Şerefli. Ama bilmiyor olayların farkında değil.
Girdiği zaman ninem hışkıra hışkıra, dedem nineme yabancı olmuş zaten.
Karıyı 2-3 gün sonra gelsek.
Kız nereye kaçıyorsun, nereye gidiyorsun Şerif, Hacı Hasan'ın Şerif diyor, öyle çağırırmış. Falan o hışkıra hışkıra ağlayarak ahara. İneklerin yanına falan hoş geldin diye ondan sonra utanarak bir hoş mu?
Ee, büyükler yok mu orada?
Tabii bir artı toplanıyorlar, toplanmışlar.
Ondan sonra hemen 2 dakikanın yarım saatin içinde kız Hüseyin Onbaşı gelmiş.
Ne?
Hüseyin ta öte yaka duyuyor.
He.
Köyün bir ucu duyuyor. Nineme dünür olan, nineme dünür olan taraf da duyuyor.
Köyde bir giden Hüseyin dede mi?
Onlar da duyuyor.
İyi de köyde giden bir askere,
Köyün Battal Gazisi Hüseyin dede.
hayır hayır, savaşa şeye giden bir Hüseyin dede mi? Başka kimse gitmiyor mu o köyde?
Yani şey görmüş, tecrübeli asker dede.
O tertiplerden o varmış herhalde.
Yani
O. Belki bir başkası da gidiyor ama dedemin mazisini anlatıyorum ben. Başkasını bilmiyorum.
Ha, yo işte hani köyde.
vardır muhakkak. Köyden yani
Muhakkak onun akranından vardır. Çok çok kalabalık bir köy değil bu zaten o günlerde.
Hı hı.
Bir dedemin o askerlik ettiği zamanlarda köyde 10-15 kişi var.
Hı hı.
Falan. <clears throat> Nineme talip olanlar tarafta duyuyor. Kız Sası Hüseyin gelmiş. Sası Hüseyin gelmiş. Dedemin bir ismi de Sası Hüseyin. Sası Hüseyin gelmiş ki dedeme talip olan tarafların karıları fısır fısır fırında, şurada, burada, şurada köy 10-15 tane gece karanlıkta köy dedemin geldiğini duyuyor.
lakabı. Köy duyuyor.
Falan dedem evine giriyor neyse.
Olayları öğreniyor, ne yapıyor?
Öğreniyor falan işte hemen kısım akrabalar geliyor Hasan dayı. Dedem Hasan dede ninemin babası. Onlar falan geliyorlar. Dede, Şerif ninemin babası Molla Ahmet'in.
Molla mı?
Molla Ahmet dayımın babası Hasan.
Babası.
Hasan dayı o da dedesi.
Yani Sadıcı'nın dedesi.
O da geliyor falan. Onlar geliyor toplanıyorlar falan. Hoş geldin. Nasıl geçti? Nerede kaldın sen? Nasıl oldu da şudur bu da onlara anla diyor derdini. İşte şurada Balkan Harbi'nden şuraya gittik. Balkan Harbi'nden buraya gittik falan.
En sonunda buraya geldikten sonra bu kimin diyor, bir bakıyor. Veli amcam 8 yaşında. Senin oğlan bu diyorlar. Ha? Senin oğlan bu. Kaç yaşında?
Şaka.
8 yaşında. Ne kodunuz adını? Veli. Adını Veli koyduk. Veli emmim 8 yaşında. Ona baba demeyemiyor. O da oğlum diyemiyor. Çünkü birbirine yozleşmişler.
Yabancı
Yabancı olmuşlar.
Yani
alışkın değil.
Çocuk bir çocukluktan babayı görmemiş ki. Falan. Yine dedemi çağırıyorlar Şerife. Nereye? Bağdat, Basra, Kütüranbare. Duyuyor musun?
kötüleme.
Bağdat, Basra, Kütüranbare.
Baba çayını da iç ara sıra.
Bu denilen yer
Ya aman pek demli içmem.
Annem.
Emir demiri keser.
neticede dedem gitmeyeceğim diyemiyor. Tamam, yine çantasını alıyor eline. Varıp da şimdiki gibi modern senin çantalar gibi çanta falan yok ki, asker çantası. Ya bir tane kavaktan bir tane çanta var ya da torba.
Heybe.
Hı hı.
Torbanın içine koyuyor ya giyeceklerini, omzuna alıyor, yürü bakalım. Nerede toplanıyorsunuz? Afyon'un meydanlığında. Parktaki Paşa Camisi varmış parkta. Orada toplanıyorlar. Oradan trenle Bağdat, Basra, Kütüranbare. Gidiyor mu dedem oraya bir de? Bir de oraya gidiyor. İngiliz köpeği orada hem yeniliyor hem ben yenildiğini duyurulmaması için Türkiye'ye bedel ödemeye kalkıyor. O günkü günde.
Anne.
5000 İngiliz frangı ödemeye kalkıyor.
Baba baştan söyle anneme derken elimdeymiş. Video durmuş.
Dedemi bir tane daha çağırıyorlar.
Dur bir daha de. Dur. Dedeme.
Dedemi köye geliyor, neyse dedem köyde duyuluyor, ediliyor falan. Çocuk çoluk seviniyor, herkes seviniyor, hısım akraba. Nenem ikinci bir evliliğe giderken kapıdan dönüyor. Yani orada iki gün daha dedem gelmese ninem başka bir kocaya gitti. Geldi mi ninen bağrına vuraraktan ölsün mü, ahara girsin kendini assın mı?
Vallahi çok acı bir şey.
Tabii canım.
Vallahi.
Ben bunları beklemek için 8 sene mi verdim? Çocuğumun yüzünü görmedim. Gel benim hanımı başkasına vermişler. Ben
Yani.
Sen ha ben diyecektim, özür dilerim lafını kestim.
vatanımı beklemeye gittim.
Sen vatanını, izzeti şerefini, namusunu şey yapıyorsun. Neydi? Korumak için savaşa gidiyorsun. O da sonucu galiba mükafatı senin hanımı da başkasına veriyorlar. Sen öldü diyerek.
Yani.
E şimdi verildikten sonra ne kadar üzülsen, ne kadar acısen, ne ya o köyü terk edeceksin, ya o köyü terk edeceksin.
Çok acı bir şey.
Adamın birinin gelinini götürmüş, hacıya götürmüş. İşte bu terbiyesizlik yapılıyor mu? Arabistan'da da yapılıyor.
Yani gelinini bindirmiş kaçırmışlar falan.
Çay içiyor.
Buraya geldiği zaman oğluma ben ne diyeceğim diyerekten, ben götürdüm gelinimi diyerekten akşamdan oğlu da bir
Yani.
Baba, çay içer misin?
yerdeymişmiş, gelmemiş.
Lafını kesiyorum. Ben doldurayım mı? Dondurdum bunu ben şimdi.
Tamam. Tamam.
Dur ben. Evet. Devam ediyoruz.
Benim o güzel dedem Şerif ninemle ağırlaşıyorlar, konuşuyorlar, hasretlik gideriyorlar. Böyle gelene gidene hoş geç, hoş beşten sonra ninem ona gali kaymakları maymakları yediriyor falan. Ondan sonra bir gelmeyeydin benim halim ne olacaktı ki diyor falan, acıyor yani tabii falan. İyi ki Allah gönderdi seni diyor falan. Seviniyor ama bir iki ay durduktan sonra, 3-5 ay durduktan sonra Hüseyin Onbaşı zabıta geldi, zabıt geldi. O zaman jandarma geliyor. Seferberlik kağıdın çıktı, Afyon'a gelecek.
Nereye?